Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Piyasanın son işlem gününde önemli haber akışları geldi, gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde F E D vardı, şahin mesajlar geldi. Dolar endeksi çok sert değer kazandı vesaire. Hepsini konuşacağız. Piyasalardaki son fiyat hareketlerini değerlendirip destek ve dirençlerimizi güncelleyeceğiz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan beklentilerimizi açık ve net şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdi F E D'den ne tür mesajlar geldi? F E D dedi ki e, ben gelecek aylarda varlık alımlarını azaltacağım ve sert bir şekilde faizleri artırmaya başlayacağım. İşte Mart'tan sonrasını kastediyor. Piyasalarda bir anda işte bu Fed'in mesajından sonra dolar endeksi değer kazandı. İşte altında biraz geri çekilmeler var. Gümüşte geri çekilmeler var. Dolar da doğal olarak yukarı gitmeye başladı. Banka kurumları, aracı kurumlar vesaire işte güncellemeleri gitmeye başladı ki görüşlerinde işte Goldman Sachs, J P Morgan falan analizler gelmeye başladı. İşte bu sene içerisinde beş faiz artışı, altı faiz artışı, herkes bir şeyler demeye başladı. Hani beş altı faiz artışı biraz fazla olabilir ama üç dört tanesi e, makul olacaktır. Yani F E D üç dört tane faiz artışına gidecektir. Tabii ki de bunu enflasyon bu kadar yükseldiği için yapıyorlar arkadaşlar. Enflasyonun kesinlikle bu kesmeyecektir. Şimdi Fed'in şahin duruşundan sonra hemen laf fazla uzatmadan işte Avrupa Merkez Bankası ekonomistlere göre arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası da iki bin yirmi üçte faiz artışına gidecekmiş. Hayır, ben iki bin yirmi üçte gideceğini düşünmüyorum. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden sonra, ikinci yarısından sonra Avrupa Merkez Bankası da faiz artışlarına başlayacaktır. Yani Fed'den çok bağımsız hareket etmiyorlar. Amerika'dan çok bağımsız hareket etmiyorlar. Bunlar da arka arkaya faiz artırmaya başlanacaktır. Şimdi şu fiyatlamaları görüyoruz. Yani faizler artılacak. Faizler sert bir şekilde artılacak. Enflasyon önünü keseceğiz ki kesmeyecektir. Yani A B D'de yüzde yedi enflasyon açıklandı en son. Şubat'ta vesaire daha da artacaktır. Şimdi bu faiz artış söylemi fiyatlanıyor. Fiyatların içine girmeye başlıyor. Mart'tan sonra artırılmaya başlandığında arkadaşlar her şey fiyatlanmış olacak ve biz biraz daha rahat bir piyasa göreceğiz. Tabii ki o zamanlar şu yorumları da göreceğiz. İşte F E D faiz artırıyor, görün. Altın ons altın çakılacak, gümüş dolar çakılacak, emtialar çakılacak, para dolara kayacak. Hayır, işte şu an zaten para dolara kaymaya başladı. Zaten bunun fiyatlamasını yaşıyoruz arkadaşlar. Sadece o zaman beklentiler satın alınacak ve fiyatlamalar ona göre gerçekleşeceğini e, düşünüyorum ben. Hemen isterseniz dolarla başlayalım. Analizlere geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. KuCoin borsasıyla bir işbirliği yaptık. Ee, ve bizim Elit Turk takipçilerini bir hediye etkinliği yapalım dedik. İki kişiye yüz dolar, toplamda iki yüz dolarlık bir hediye etkinliği arkadaşlar.
Katılmak çok basit. Aşağıya ben KuCoin referans linkimi koyacağım. Sadece kayıt olmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanan iki kişiyi açıklayacağım. Çok basit. Aşağıya koyacağım KuCoin referans linkinden kayıt oluyorsunuz. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ederim. İsterseniz hemen analizlere geçelim. Dolarla başlayalım. Şimdi dolar tabii ki bu söylemlerden sonra e, Türk lirası karşısında biraz başını kaldırdı. Henüz ama sert bir fiyatlama yok. on üç kırk desteği çalıştı. on üç altmış civarlarındayız şu an. Kademe kademe on üç seksen hatta on üç doksanlara kadar bir çıkış gelme ihtimali yüksek kısa vadede. üç Şubat'ta e, Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıklayacak. E, pik yapacak, yani yukarı yönlü gelecek. Zaten Merkez Bankası da o gün acil toplanma kararı aldı. Ne zaman aldı? iki hafta öncesinden. Yani o günlerde e, enflasyon pik yapacak. Doların yukarı gitmemesi için, ani bir hareket gelmemesi için toplantıya E, ani bir toplanma kararı aldı. Şimdi on üç kırk desteği çalışacaktır. Aşağıda kademe kademe üç Şubat'a kadar arkadaşlar on üç seksenlere on üç doksanlara giden bir kur görmemiz muhtemel. Dolar sadece Türk lirası karşısında değil, tüm gelişmekte olan ülke piyasalarında da e, yükseliyor. Güney Afrika randı aynı şekilde rekorlara gitmeye başladı. Bakın buralarda bu şekilde fiyatlama gördükçe önümüzdeki aylarda dolardaki yukarı yönlü gidiş devam edecektir. Mesela rublede yetmiş sekizlere gelmiş durumda. Meksika pesosu gene başını kaldıranlar arasındaydı. Bakın çok sert rekorları gidiyor son birkaç yılın. E, Dolar T L'de tabii bundan etkilenecektir. Yani dolar endeksinin artması vesaire derken dolar T L'de etkilenecektir. on dört direnci ana direnç olarak kalmaya devam ediyor. Tabii ki zamanla bu gelişmelere bağlı olarak e, on iki doksan on üç desteği çalışıp on dört direncinin geçilmesiyle tekrardan eski gördüğü seviyelere doğru dolar T L'de ben yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü bakın dünyada e, özellikle A B D tarafından gelen faiz artışları çok önemli olacak. Para ana yurduna, ana vatanına kaymaya başlıyor. Dolar kıtlığı kapıda diyebiliriz. Hemen buradan altına bakalım. Şimdi bu açıklamalardan sonra altında da bir geri çekilme vardı. E, destek seviyelerine indik arkadaşlar altında. Hani şöyle baktığımız zaman bin yedi yüz seksen yedi destek. Hani buradan pozisyon alınabilir aslında baktığınız zaman. Hani şu an ihlal ediyor şu yükselen trende ama çok önemli değil. Hani kaldıraçlı piyasada değil tabii ki. Aşağıda bir de tekrardan bin yedi yüz altmış beş desteği var. Şimdi hani bu destek hatlarını konuşuyoruz ama şöyle bir durum var. Hani e, işte A B D'nin Fed'in artacağı faiz artış e, beklentilerini erken fiyatlamaya başladık. Bunlar fiyatların içine girmeye başladı.
E, ons altında da hani bu fiyatlamalar gerçekleşiyor. Fiyatlamalar bittikten sonra A B D faiz artışlarına başladığı zaman her şey fiyatların içinde olacak ve ben tekrardan ons altının yukarı yönlü ataklara başlayacağını düşünüyorum. Bakın bu kadar beş faiz artışı konuşuldu. Ons altında gelen satış sadece bu kadar. Hani, e, önceden olsaydı, yani bundan birkaç sene önce olsaydı neredeyse yüz elli iki yüz dolarlık bir satış gelirdi arkadaşlar. Altında bunu, e, birazcık daha böyle kontrollü bir şekilde fiyatlıyor ve bir alıcı var. Alıcı kitlesi var altında. Gerçekten bir el altını güçlü bir şekilde tutuyor. Bu fiyatlamalar bittikten sonra altında da yukarı yönlü hareketler başlayacaktır. bin yedi yüz seksen sekiz şu anlık kısa vadeli destek. Koruyacağını ben düşünüyorum. Yani düşünüyorum, ihlal ederse bin yedi yüz altmış beş konuşacağız ama bin yedi yüz seksen sekizi koruyacağımızı düşünüyorum. Şu an hatta o destek hattında yukarı yönlü tekrardan bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz konuşulmaya başlanabilir. Hemen gram altına bakalım. Gram altında da tabii ki ons altının geri çekilmesiyle beraber yedi yüz seksenlere geldik. Henüz böyle güvenilir bir alım bölgesinde değiliz. yedi yüz elli gelirse alabileceğimiz ilk bölge diye sizlere bahsetmiştim. Destek attı. Hani şu anlık yatay süreç devam ediyor. Gram altın tabii altın hani ons altın geri çekildi ama bu sefer dolar gidiyor. Gram altın hala yatay. Yani gram altın her türlü yatırımcısını korumaya devam ediyor. Ani bir sert bir hareket yok. Ee, yedi yüz elli ilk destek hattımız, aşağıda yedi yüz seviyeleri var ama şu anlık düşük bir ihtimal. yedi yüz elli gelirse olası, e, alım yapabileceğim seviye benim. Tekrardan sekiz yüz altmış beş dokuz yüze doğru çıkışlar çok çok normal olacaktır. Gram gümüş T L'de tekrardan dokuz yüz seksen desteğine geldi. E, şunu söyleyebilirim ki gram gümüş T L'de tekrardan bakın şu mor bandın içine girdik arkadaşlar. Hani şu aşağıdaki mor, e, çizgi gelirse alım yapılabilecek bölge diye düşünüyorum. dokuz otuz dokuz otuz beş seviyesi. Üzerinde kaldıkça zaten on bir buçuk T L hedefim benim devam ediyor. Şimdi borsa tarafı da başını kaldırdı dedik. Bakın şuradan bir de dönüş bekliyorduk bin dokuz yüz yirmilerdeyken. Dönüşümüzü aldık. Hani şu anlık sert bir dönüş değil. Biraz hacim düşük ama, e, bin dokuz yüz seksen desteğini korudukça böyle iki bin elli iki bin yüze doğru kısa vadeli çıkışlar çok çok normal olacaktır. Hisselerden geçenlerde Tat Gıda'ya bakmıştık. Rekor kırdı. on dört hatta on üç, on dört seviyesini görmüş. Ee, bakın burada da borsa hareket ettikçe yukarı yönlü sert hareketler geliyor. Yani gıda hisseleri de gerçekten güzel fiyatlamalar gelebilir. Özellikle bu kadar enflasyonun ve, e, arttığı bir ortamda, fiyatların arttığı bir ortamda sadece bizde değil dünyada artıyor. Ama bizde belki fazla artıyordur. Orası ayrı ama dünyada genel bir gıda artışı var. Gıda fiyat artışı var. Ee, ve gıda hisseleri de prim yapacağını ben düşünüyorum. Tat Gıda mesela geçenlerde rekor kırdı. Bu devam edecektir. Hani şu anlık destek hatlarına gelmiş gibi gözüküyor. on iki destek hattı var. Üzerinde kaldıkça yukarı yönlü rekorlar gelecektir. Takip ettiğimiz Tukaş hissesi vardı. Ee, burada da bakın sekiz T L desteğini koruyor şu anlık. Hani düşeni kırmıştı. Konsolide süreci devam ediyor. Şurada bir dokuzun üzerine attı. Burada da sert ralliler gel, gel, e, gelecektir. Onu belirteyim. Buradan hemen Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bitcoin, Bitcoin'de hala düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de bizim takip ettiğimiz klasik basit teknik analizde bir tane düşen trend çizgisi var. Hani bir gün bu düşen trend çizgisi eninde sonunda aşılacak. Yani sonsuza kadar devam etmez. Geçtiğimiz videolarda kırk bir bin beş yüz dolar seviyesinden geçiyordu. kırk iki bin dolar seviyesinden. Şu an ise baktığımızda neredeyse kırk bir bin iki yüz dolar seviyesinden geçtiğini görüyoruz. Yani her gün bu trend çizgisi aşağıya doğru geliyor. Bir gün bu trend çizgisi kırılacak ve biz Bitcoin'de nerelere kadar yükselebiliriz? Bu sefer bunları konuşmaya başlayacağız. Ama şu anlık hani kırılan bir çizgi yok ve biz de sabırla takip etmeye devam ediyoruz. otuz bir bin iki yüz dolar civarı önümüzdeki dönemler için çok önemli olacak. Hani ben altına iğnelemeler vesaire olabilir, olabilir ama tutunacağını düşünüyorum. Bitcoin'e böyle çok sert bir yükseliş gelmesi önümüzdeki dönemlerde en azından hani bu seviye üstü tutuncuk, tutundukça e, ve düşen trendi kırdığımız zaman en azından gözle görülür, elle tutulur bir yükseliş hareketi gelecektir arkadaşlar. Her gün bu düşen trend çizgisini takip edeceğiz. Her gün son rakamları konuşacağız. Şu anlık Bitcoin'de kırk bir bin iki yüz dolar seviyesi aşılırsa e, tüm düşüş bitmiş olacak ve biz nereye kadar yükselebiliriz? Bu sefer bunları konuşmaya başlayacağız. R S I tarafına vesaire bakabiliriz. Hani günlük grafikte bakın çok önemli seviyeleri test etmişti on sekiz gibi. Gelen tepkiler güzel. Hani stokastik R S I gene güzel bir tepki. Hani burada görebiliyoruz zaten. Vesaire. Hani bunlar hacmin ölmediğini gösteriyor. Bu düşen trend çizgisi aşıldığı zaman da gerçekten e, dipten değerlendirenler için veya da o düşen trend çizgisi aşıldığında alım yapanlar için güzel kar oranları göreceğiz. Tabii ki ters olanlar için de en azından zararları e, azalacaktır. Minimum seviyeye inecektir. Böyle güzel zamanlar gelecek. Sabırla beklemeye devam. Bu arada KuCoin'de listeleme haberleri var arkadaşlar. Bugün saat üçte e, H B B U S D T e, listeleniyor. E, sizler de katılabilirsiniz. Dediğim gibi hani listelendiğinde şunu belirteyim size. E, yüksek seviyelerden girmeyin arkadaşlar. Fiyat bir anda işte çarpı on çarpı yirmi yapabilir. Geri çekilmelerde girmenizde fayda olabileceğini düşünüyorum. Güzel bir listeleme haberi. Sizlere bunu bildirmek isterim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.